Onlar da tabii direniyorlar. Neticede yani ahali doğrudan değil belki. Ama şunu da unutmayalım. 22 Ağustos'ta Romanos Malazgirt'i kuşattığında Selçuklu'nun Malazgirt'i. Şimdi bu biraz karıştırılıyor. Zannediliyor ki hani Bizans'ın elinde 10 ay önce Sultan Alparslan 1070'te Malazgirt'i alıyor. Kendi garnizonunu yerleştiriyor. Alınıyor. Müslüman ahali zincire vuruluyor. Tam çarşamba günü Ahlat'a gitmek üzereyken Selçuklu öncü birlikleri ovayı kapatıyorlar. 25'inde Sultan ana ordu geliyor. Elçi barış teklifinde bulunuyor. O barış teklifi reddediliyor. Nihayet Cuma günü de büyük muharebe gerçekleşiyor. Hatta yine kaynaklarımızın anlatısına göre cumartesi gecesine kadar kaçma ve kovalamalarda devam ediyor. Sonra da Sultan esiriyle birlikte 8 gün daha burada kalıyor.
Şimdi o Malazgirt, yani o şehrin içinde kimler var?
Yani Bizans'ın tebası, muhtemelen Ermeniler var, başka deylemler var. Yani başka Müslüman ahali de olduğunu biliyoruz. Çünkü bir cami, mescit varlığından da haberdarız. Hatta Malazgirt'in 8. yüzyılın sonu, 9. yüzyılın başında başlayan 800'lü yıllardan 960 yılına kadar tam 150 yıl Kays Arapları, Müslüman Arap yönetimi var. Başkent onlar için. Bu da çok bilinmez. İşte biz onların mezarlıklarını da bularak acaba, tabii amacımız şu. Alanda Selçuklu mezarlıkları, savaşın geçtiğini düşündüğümüz alanda Selçuklu mezarlıkları aradığımız gibi, şehir madem Selçuklu'nun 10 aydır, savaştan sonra da Selçuklu'nun şehitlerimizin buraya da defnedilmiş olması gerekir.
Tabii. Çok mantıklı tabii.
Evet, dolayısıyla Malazgirt'in tek tarihi Müslüman mezarlığı olduğunu düşündüğümüz bir alanda yürütüyoruz bugün bu seneki çalışmalarımızı yoğunluklu olarak bunu anlamaya çalışıyoruz. Hatta hakikaten o Malazgirtlerin Arap mezarlığı dedikleri mezarlık bu biraz önce anlattığımız dönemi atıf yapan mı?
Ha. Mesafeyi veriyordu az önce dediğiniz gibi, hani 100 küsürden 300 küsüre kadar.
Evet, 320. Evet, yani tek tek, evet, bu şeyler tabii her birinin büyüklükleri, attığı taşlar farklı bu mancınıkların. Bu mancınıklar birebir modellenecek. Tek tek ve seneye inşallah yine nasip olur burada sizinle keyifli bir program yaptığımızda mancınık taşlarını göreceksiniz duvara vurup nereleri yıktığını.
Ha. Ha, enteresan.
Oradan atılan bir okçunun okunun hangi askere ne kadar mesafeye gidip etki ettiğini. Çünkü elimizde zırh delici oklar var, piyade okları, süvari okları, Selçuklara ait Bizans'ın çeşitli birliklerine Kıpçak okları var. Yani biz bunlar üzerinde de çalışıyoruz. Hangi silahlar kullanıldı bunlar? Bu silahlar hangi birliklere aitti? Hatta Rus Bilimler Akademisi'nde bu Kasım, geçtiğimiz Kasım gittiğimde ben ok uçlarını sundum orada. Ve şunu gördük. Novgorod kazılarındaki, Rusya'daki Novgorod şehrindeki kazılardaki ok uçlarıyla bizim ok uçlarının bir kısmı birebir örtüşüyor. Bu da Yine biz Diyojen'in ordusunda Rusların da olduğunu biliyoruz. Kıpçakların, Peçeneklerin, Uzların da olduğunu biliyoruz. Yani o bu birliklerin okuçlarını bulmuş olabiliriz belki de. Dolayısıyla bunlar işte savaşın nerede nasıl cereyan ettiğinin somut bilimsel delilleri. Böylece nihai hedefimiz olan bu büyük zaferi yerinde görünür kılmak ve ileride sadece 26 Ağustos'ta değil 365 gün 12 ay gidilen, görülen o büyük zaferin manevi havasını yerinde teneffüs etsin istiyoruz. Malazgirtler bunu teneffüs ediyor. Onlar oralı oldukları için ama bütün vatandaşlarımızın nasıl Çanakkale bizi o manevi iklimi yerinde farklı bir şekilde hissettiriyor, bizim de bakanlığımızın öngördüğü şekilde burada o ruhu hissettirmek temel amacımız. Çalışmalar da bu çerçevede hızlı bir şekilde devam ediyor.
Bak Haydar Ali Yıldız vardı fotoğraf şeyde, görüntüde, ona da selam gönderelim.
Evet.
Okçular Vakfı'nın yine bu sene hem güzel etkinlikleri olacak hem tarihe katkı manasında bilinçlenmeleri için tüm gençlerimizin özellikle orada faaliyetleri olacak. Biz de yine takip edeceğiz. Geçtiğimiz senelerden etkileyici görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Tabii bu arada hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem devletimizin tüm üst düzey kadroları da bulunacaklar bölgede. Bu da tabii devletimizin verdiği önemi de bir kez daha gösteriyor olacak.
Kesinlikle.
Heyecan verici elbette. Artık yarından itibaren de tabii tüm kanallarda, haber kanallarında da seyircilerimiz işin bu kısmını da takip edebilirler. Güzeldi. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için, anlattığınız için.
Her zaman keyifli oluyor sizinle program yapmak.
Sağ olun. İster misiniz gelecek sene bir bakıyormuşsunuz suları zehirlemişler falan, bunu bulduk <laughs> diyorsunuz.
Evet. O zaman tabii diyecek bir şey yok.
Diyecek hiçbir şey yok.
Evet, evet.
Şimdi şuradan güzel bir ifadeyle Anadolu mayasından okuyalım. Profesör Doktor Yalçın Koç'un diyor ki gönül mayası, tabii ki Anadolu toprağı ve Anadolu mayasını tüm bir kitapta anlattıktan sonra gönül mayası bireyi insan eder, toprağı vatan eder, bezi ay yıldızlı al bayrak eder ve şerefle yücelerde dalgalandırır. Bu safhadaki kurtuluşumuz da Anadolu Türk kimliğine sarılmamıza bağlıdır. Asıl kimliğimizdir ve bu safhada yegane kurtuluş yolumuz olarak da birlikten, beraberlikten bahsediyor. Ve özellikle şu kısmı çok kısaca okumak istiyorum. Diyor ki aşk olsun Anadolu'daki mayaya, aşk olsun Anadolu'yu mayalayanlara, aşk olsun ve de selam olsun Anadolu'da mayalananlara, aşk olsun ve de selam olsun Anadolu için can pazarına çıkanlara ve can verenlere ve vereceklere.
Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun. Tüm kahramanlarımızı anıyoruz.
Hocamızın ağzına sağlık. Kalemine.
Hocam çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum ekibim adına. Tabii onların adlarını sayamıyorum. Ben bunu anlatanım. Büyük bir ekip var bu projenin arkasında. Vesilenizle onlara da çok teşekkür ediyorum. Gönüllülük esasına dayanan gençlerimiz var. Geleceğin bu tip projelerde yer alacak. Biz ocak bir proje diyoruz kendi projemize. Onlara da sizin vesilenizle şükranlarımı sunuyorum.
Bizler de öyle. Hepsine buradan selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Sevgili seyirciler, bu gecelik bizden bu kadar. Gündem ötesine inşallah gelecek hafta cumartesi gecesi yine canlı yayında buluşuyoruz. Ebru Yücel'le programı hazırlıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ederek vedalaşıyoruz. Hoşçakalın.